21 Şubat Pazartesi günden herkese merhabalar. Bugün videoya Missile Rock'ta giriş yaptım. Okçunun Draki hakları yoktu. Şöyle Draki sırasına girelim ya. Pazartesi de şu an saat 4 olmuş. Hala sıra veriyor. Neyse şu görevleri yapalım. Drop çıkarsa görüşürüz arkadaşlar. Magemizin Draki hakkının sonuna geldik. Şöyle görevleri verelim.
4 mü 5 mi?
Ne oldu? Şimdi 2 tane Draki Commander Badge, 2 tane VB, 1 tane Shell'imiz var. Bu arada arkadaşlar Vatan Game'den kodlarımızı aldık. Bu videonun açıklamasına hashtag VatanGame yazıp videoyu beğenmeniz gerekiyor. Çekilişlerimiz bir hafta sonrasında açıklanıp yayınlanacak videoda. Hatta şöyle bir şey yapalım. YouTube üzerinden belki iletişim kuramayız. Yorumlarda hashtag VatanGame ve Instagram kullanıcı adınızı yazarsanız Instagram üzerinden irtibata geçeriz. Bununla bilgisini verelim. Şimdi ben okçuya geçeceğim. CZ'de bir farm yapmayı deneyeceğim.
Şey,
Arkadaşlar DV çarımla DM'ye geldim. Şu an aynen de bana buff yardımı yapıyor bu arada. Bir saat kadar Darkmare'a deneyeceğim. Bakalım droplarda ne göreceğiz. Arkadaşlar bir saatlik Dark Mare farmının sonuna geldik. <clears throat> Tam bir saat kala baskına geldiler. Bir saat boyunca hiç kimse baskına gelmedi. Rahatlıkla kestik. Slotta zaten 3 tane mob var. Slotun çıkmasını bekleyecek kadar seri kesebiliyorduk. Yalnız şöyle bir şey var. Droplar çok kötü. Ama coins konusunda çok iyi atıyor gerçekten. 22M 650K ile gelmiştim. Nereden baksanız bir 11M sadece nakitten para kasmışız. 2 tane Shell, bir tane Elixir Staff, Durandal ve Dual Cleaver aldık. Şöyle bir şey var. Elixir yerine Raptor falan atabilirdi galiba. Emin değilim. Mana neredeyse her mob'tan ikişer tane atıyor. <clears throat> Eğer karakteriniz çok fazla damage yemiyorsa oradan gelen mana Priest'ın manasını karşılayabilir. Yalnız söylediğim gibi Silver Bar ve eğer Raptor çıkmıyorsa moblar fazla vuruyor zaten. Değmez diye düşünüyorum. Neyse bu farmın sonuna geldik. Farklı bir deneyim oldu bizim için de. Şöyle bir şey var. Kesinlikle hiç baskın olmuyor. Zaten köşede bir yerde kesiyorsunuz. Avcı gelseler bile sizi görmüyorlar galiba, bilmiyorum. Ya da bana dokunmadılar.
Durum böyle. Kendiniz değerlendirebilirsiniz. Kafanıza yatıyorsa kasabilirsiniz orada arkadaşlar. Ben şimdi okçumuzun Draki görevlerini yapacağım. Rogue'mizin ikinci Draki hakkının ilk katlarından bir tane VB aldık. Bu arada arkadaşlar Ümit'le konuştuk. Videonun sonunda çekilişle alakalı daha detaylı bir bilgi vereceğiz. Videonun sonunu izlemeyi kesinlikle unutmayın lütfen. Sıramızı beklerken Nekrofo arkadaşımız gelecek bölüme selam yolladı. Aleyküm selam diyoruz. İyi dilekleri için teşekkür ederim. Rogue'mizin Draki haklarının sonuna geldik. Bu anka kuşunda öldüm. Şunu şöyle verelim. Droplarımız 3 tane shell, bir tane dex bonus çitin, bunu çöpe, bunu da çöpe. 3 tane de VB'miz var. Güzel oldu. CZ görevleri var yalnız gece işe gideceğim. Yorgunum açıkçası. Ümit'e salacağım artık. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Bu arada Usta Splinter'a selam söylüyoruz. Çekiliş konusunda da bilgi verdim kendisine. Çarşamba günü yayınlanacak olan videomuzda çekilişimiz var, bilginiz olsun arkadaşlar.
Çok uzun zamandır giriyorduk genelde. Bu akşam FT'ye giremedik maalesef. Hemen hızlıca Estant'a geçireyim çarı. Hatta okçuya geçireyim itemleri. JR'mizi okçuyla yapalım. Akşam JR'ye giriş yaptık. Kardeşim de eski de Price'da girdi. Bakalım partimiz yine 3 mage, 3 okçu, 2 tane de özür dilerim, bir asas, 2 okçu, 2 tane de Price'dan oluşuyor. Bakalım elimizden geleni yapalım. Şöyle ben çekeyim arkadaşlar, yardım olsun. Ben çeksem daha iyiydi. Neyse, yapacak bir şey yok. Tutarlar herhalde. Bakalım elimizden geleni yapalım. Sonucu gösteririm. Şöyle 27 dakika kala devaya doğru koşuyoruz. Ya aslında bir tık daha hızlı olabilirdik ama anlamadım. Yani 3 tane magimizin olmasına rağmen yani bir tık yavaş kaldık gibime geldi. Bakalım. Kimse gelmemiş. Şöyle ilk vuruşı atalım hemen. Bu bir arkadaş. Ben hemen 3-5'e giriyorum. Bakalım sonucu göstereyim. Şöyle 8-2 geriye düştük. Kardeşim de şu anda PK'da 8-8 devam ediyor. Bir tane blue, bir tane de black alacağız çıkışta. Yani bilmiyorum ya. Karşı taraf da çok sağlam değildi ama bizim STR'ydi bir price'ımız. O iki tane yiyordu. O yüzden tek price'da da çocuk bizi tutamadı. Ya biz ölmedik de magelerimiz ve dediğim gibi ikinci STR price'ımız yani direkt düşüyordu. Kapışmaya bile şey kalmıyordu. Dakika kalmıyordu yani. O yüzden yapacak bir şey yok.
Bakalım, bekleyelim. İnşallah kardeşim kazanır. Ondan sonra farm'a başlarız. Bu arada Ulgorime arkadaşımız, takipçimizmiş. JR'de de denk geldik ama maalesef o da kazanamadık yani %90 kaybedeceğiz. Sağlık olsun. Hızlıca devam edelim. Şöyle JR'lerden çıktık. Hemen kardeşim bu arada kazanmış. İki tane Silver Gem, bir tane Black Gem. Price'tan geliyor. Alalım bunu. Hemen VIPK'ye atalım. Şimdi ne yapalım? DB çarı sokayım ben. Yine Aof farmına bakalım. Müsaitlik varsa AOF'ta başlayalım. Muhtemelen bugün Ardream çarını da açarız. Adream'de farm atabilir miyiz bilmiyorum, tamam. Emin değilim ama bir deneriz yine şansımızı. Çitin set falan alacağız. Belki onu yarına da bırakabilirim. Emin değilim şu an. Neyse bakalım, hızlıca geçelim. Bu arada av farmına başladık. Yani bütün dropları göstermem büyük ihtimal. Ara ara açıp yani saatlik ne kadar geldiğini falan göstermeye çalışırım. Şu anda 12'yi 7 geçiyor. 12'de başladık slota. 8 geçiyormuş hatta. Bakalım elimizden geleni yapalım. Şöyle bir ton attırayım. Kalabalık geliyor. Neyse drop çıktıkça artık saatlik gösteririm. Şöyle ilk bir saatimizi falan doldurduk. Bir tane fragment bu çarın üstünde var. Bir tane buz ve 5 tane Magi Chamber orada var. Yani 11 tane Magi Chamber, bir tane fragment, bir tane buz kastık ilk saatimizde. 3-4 tane de çitilimiz var. Bakalım ikinci saate devam edelim. Bugünkü av farmımızın da sonuna geliyoruz. Şöyle alamadık maalesef. Hemen şunları bir bankaya atayım. Price'ımızın üstünde 2 tane buz, 11 tane de Magi Chamber var. Bir tane de çitin gelmiş. Onu da alalım. Şöyle kabul ediyorum. Totalde bugün 5 tane buz, bir tane fragment kastık. Bayağı düşüktü droplarımız. Ama yapacak bir şey yok. Bir tane de buz ve Onyx çıkmıştı bu arada. 26 tane de Magi Chamber kasmış olduk. Şimdi hızlıca itemları aktaracağım. FT'ye geçelim. FT'den sonra bugün abim Dark Mare slotu kesmiş. 1 saatte 11 M nakit aldım falan diyor ama bana bir tık saçma geldi. Yanlış hesap yapmış olabilir. Orayı ben de deneyeceğim. Eğer saatte sadece coin'den 11 M atıyorsa orası farmlanır diye düşünüyorum. Bir denemesini yaparız biz de. Ama bir yanlışlık olduğunu düşünüyorum açıkçası. Bakalım şimdi FT'ye geçelim. Gece JRM, özür dilerim. FT'mize girmeyi başardık. Bugün tekim. Kardeşim uyumuş. Abim de işte. Bakalım Mage'de mavi oynamaya çalışacağız. Sonucu gösteririm. FT'mizden çıktık. Yine videoda sıkıntı olmuş. Tekrar alıyorum bunu. Hemen şurada görebilirsiniz. Mavi kutumuzu aldık. Hemen onu buraya kaldırayım. Tokenimiz de 3 oldu. Sabah bunu da alırız. Yine farmımıza dahil ederiz onu da. Şimdi biraz dinleneceğim. Yaklaşık herhalde bir 4 saattir falan şey yapıyoruz. Oyundayız.
Bir tık dinlenelim böyle, bir mola vereyim. Bir şeyler izleyeyim falan televizyondan. Sonrasında gelir devam ederiz. DM'ye dönmek için CZ'ye geldim. Abim biliyorsunuz dönmüştü. Bir de biz test edelim. O kadar vereceğini hala düşünmüyorum ama. Raptor falan drop'u da var biliyorsunuz. Belki Raptor alırız. Buff'ımız yok. Buff'sız eğer rahat edemezsem bir tane Price arkadaş arayacağım. DB çarımı götürüyorum şu an. DB çarının üstündeki coin'i sıfırladım. Rogue'mizde de bir yan nakitimiz var. Başlangıç saatini de gösteririm. Bakalım. Bir saat içinde eğer o rakama ulaşırsak zaten artık DM'den çıkmayız muhtemelen. Saati şöyle göstereyim. Saatimiz 5'e 7 geçiyor. Şunu da tıklıyorum. 4 pardon 1 saat yapacağız. Üstümde 15 tane kaldı. Yani 14 tane kalınca videoya giriş yaparım. Bakalım inşallah drop alabiliriz. Üstümde ne kadar coins var? 1M 89K. 1M olarak kabul edelim. Price'ın üstündeki parayı sıfırladım bu arada. Şunu da bankaya atalım. Şimdi başlayalım seriden. Buffsız döneceğim. Bir tık sıkıntı olabilir belki ama. Bakalım. Ya olacağını da sanmıyorum. Defans kaçırmadığımız sürece ölmeyiz. Bir saatin dolmasına şöyle 3 dakika kaldı. Bir tane asas var. Geldi, mecburen ton attım. Zaten 3 dakikada koşsam falan anca yetişirim. Büyük ihtimal şey yaparız. İkinci saati 3 dakika uzatırız. Şöyle bir tane MD, bir tane Elixir Staff, iki tane Shell. Price'ın üstündekileri de alalım hemen. Yani şart attı. O Raptor da olabilirdi diye düşünüyorum. Drop oranları aynıdır herhalde. 3 tane shell aldık. Bir tane elixir aldık. 2 tane de yakmalık aldık. Price'ın üstündeki parayı almayı unuttum. Çok pardon. Bir saniye. 1 398 306 306. Şöyle trade okey yaptım. Tekrar sıfırladım üstünü. Şu arkadaşlar slottan bir uzaklaşsın. Tekrar ikinci saate başlarız. BM zaten üstümüzde vardı. Yani 2M 855K bir saatte nakit kasmış olduk. Şu çöpleri de satayım hatta. Ne yaptı? 3M nakit, 3M 150K gibi bir nakit kasmış olduk. Manaları vesaire saymıyorum. Zaten priced gelen manayı yakıyordur herhalde. Bakalım. Ben bir de deksiz kesiyormuşum. Neyse, sıkıntı yok. Biraz bekleyeyim. İkinci saate başlayacağım. Ortalık biraz sakinleşti. Şöyle başlıyoruz hızlıca. Price'da şey vermeyi unutmuşum. Hemen manaları Price'da aktarayım.
Verelim. İkinci saatimizi de şöyle başlattım. Şöyle ilk yarım saatimizi bitirdik. İkinci SC'yi de basıyorum. Hala kayda değer bir drop yok. Shellmel geliyor, çöp geliyor. Ama çok mantıklı bir slot gibi durmuyor. Ama yine de ikinci saati de tamamlayalım. İkinci saat sonunda görüşürüz. Presti ton attırdım. Hemen okçuyu da atalım. Priest'ımıza trade atalım. Yani aslında beklediğim gibi oldu birazcık. Ya şu elixirler yerine acaba şeyde tam emin değilim. Yani elixir shard, Raptor droplarının tamamının drop oranı aynı mı? Yani şimdi Raptor oyunun gözünde high class item, shard da high class item. Pazar fiyatına herhalde dikkat etmemişlerdir. Yani şu bir elixir burada var. İki tane mi? Yok, bir tane de Iron Crossbow çıkmış. İki tane shell geldi. Hemen coin'i almayı unuttum. Coin'i de alayım. 1.5 M. Gerçi bir 80k bırakayım ki bankayı açabilelim. Şöyle Price'ın üstündeki parayı da alıyorum. Çok az çöp attı. Onları da satayım. Orada çöp yok değil mi? Yok. Hemen bakalım. Bunları da sattığımızda zaten bir üstümüzde vardı. 6M 600K. Nakit 1, 2, 3, 6. 6 tane shell. Bir tane shard. Şunu basarız bu arada. Bu parayı diyor. Belki bunu da basabiliriz. Yani bunlar çıktı çıka çıka. Çok fazla tavsiye edebileceğim bir slot değil ama yani her saat neredeyse en az bir tane high class item aldık. Ya bunların yerine Raptor atma ihtimali de vardı tabi. Ama bu şansınıza bağlı. Denenir mi? Denenmez. Çünkü DB'siz ben kesemem. Çoğu kişinin de kesebileceğini rahat kesemez en azından. Slot şöyle olursa dönülecektir. İki tane yani altılı slot olursa o zaman kurtarır ama şu an için çok zor. Bakalım şimdi JR'ye geçelim. Şöyle JR'ye tıkladık. Hemen kill ve quest görevini yaptık. Bunları da hemen koyalım yerlerine. Aa, şeyimiz bitmiş. Baya kötü. Buraya bir tane mecburen VIP key almak zorunda kalacağız. Ay, VIP diyorum. Magic Bag. Neyse, yapacak bir şey yok, alırız. Kaç oldu zaten? 9'a 5. 7 olunca muhtemelen bunu da alırız. İkisini denemiş oluruz. Şimdi JR çekecek zaten. JR'de güzel bir parti olursa, güzel PK'lar olursa gösteririm yine. JR'ye giriş yaptık. Okçu partiyiz. Bir tane magimiz var. Magimizin olması iyi. En azından kal alabilecek ve escape atabilecek oda geçişlerinde. Bir tane, iki tane de Priest'ımız var. Bir tane Priest. Ya şöyle AFK kalmayın ya lütfen JR'ye girdiğinizde. Ya şu adam mesela mecburen bekliyor. DB ya da buffer'a dönecek. Ama arkadaş cevap vermediği için Dönemiyor. Neyse başlayalım biz. Şöyle 25 dakikada devaya koşuyoruz. Muhtemelen karşısı gelmiştir. Bakalım yani partideki arkadaşların çok item'ı da yok ama elimizden geleni yapmaya çalışacağız. Okçu partiyiz. Uzaktan düşürmeye çalışırız diyecektim ki karşı gelmemiş. Muhtemelen onların partisi de çok sağlam değil ya da mageleri olmayabilir. Biz hızlıca başlayalım. Sonucu gösteririm artık. Karşıya CC Price gelmemiş ya da DC olmuş, tam emin değilim. Çok da sağlam değiller zaten. Varıyorlar bile yani 70'te 1K 1.5K yiyorlar. O yüzden rahatça kazanacağımızı düşünüyorum. Arkadaşlar şurada ama. Şu Price da zaten çok ezik. İleri yer misin? Yemezsin. Çok fazla yaklaşmayacağım. Dev olduğu için. Bizim Price birlemeyi verdi. 60'tır herhalde bir şey. Düştü zaten arkadaş. Çok güzel. Diğer arkadaştaymış birleme. 3'lü 5'li oynayıp bitiren. Yani çok güzel görüntüler çıkmadığı için vermiyorum. Gördüğünüz gibi zaten çok hızlı şekilde kestik. Bu şekilde de bitecektir. Abim de şu an kapışıyorlar ama bakalım. Kazanabilirse onu da aktarırım. Bekleyemedik daha fazla. Şöyle deva düşmek üzere. Sıra bizde olabilir. Daha gem almadık çünkü. İnşallah bizdedir. Abim kaybetti maalesef. Hadi bırakmayın ya. Düştü. Silver gem sırası bizdeymiş. One Day diye bir arkadaşa gitti. Olsun. Şu arkadaş kase atmamıştır diye umuyorum. Başka bir çaremiz yok zaten. Bakalım birlikte bakalım. Heyecan olsun. Ya atmamışlardır diye düşünüyorum ama biz de sonunda arkadaşlar bırakıp eğer onlara döndüyse belki o esnada bir sıkıntı olabilir. Bakalım. Çok güzel. Herhangi bir kaybımız olmamış. 3 tane silver gem aldık. Abim yan gemini aldı bilmiyorum. Çarı 6 F4 attı. Çarı 1'e sokayım. Üstüme alırken gösteririm. Price'ı da S1'e soktum. Hemen onun üstündeki gemleri de alalım üstümüze. Şöyle bir tane blue gem, bir tane black gem Price'ımızdan geliyor. Sağlık olsun. Şimdi boss turuyla devam edelim. Boss turuna başladık DF ile. Yine drop atarsa iyi kötü artık açacağım videoyu. Bakalım. Boss turundan bir drop alamadık maalesef. O yüzden S3'e geldim. Şöyle bankada kırdırılacak shell'leri falan topladım. Şunu üstüme alayım. Şu shell'i bir deneyelim. Artı 4'e artı 5'e eğer shell'e geçerse Upgrade School'la. Sadece bunu deneyeceğim bu arada. Devamında Boost'la 7'ye basmaya çalışırız. Hemen ben şunu deneyeyim. Sonrasında shell'leri kırmaya geçelim. Artı 5'e bastık. Hatta boost'ta bir tane daha bastım ama video kaydı almamış. Yani şu programı bilmiyorum. Bende mi bir sıkıntı var yoksa programda mı? İki tane mal alıp artı 7'ye deneyeceğim. Artı 6'sı satılır mı bilmiyorum. Bir bakalım. Chitin Shell.
Pauldron diyelim. Artı 6'sı var mı pazarda? İnsanları satmaya çalışıyor mu? Bakalım. 34 M'den satmaya çalışıyorlar aslında. Ya bunu tutabiliriz ama pek de emin değilim satılacağından. Artı 7'sini biz geçen de 68 M'ye falan satmıştık yanlış hatırlamıyorsam. Yani 35M yerine kaça çıkacak paramız? Risk almaya değer mi? 62 M'ye. Deneyelim ya. Atın ölümü arpadan. Bakalım hemen iki tane mal alıp geliyorum. Evet, her zamanki gibi anvilimizi aldık gidiyoruz. İki tane de malımızı aldık. Bunları inceden yakalım. Bakalım şansımız varsa eğer güzel bir kar edebiliriz. Şöyle şelimizi atıyorum. 9'da basalım. 3, 2, 1. Bismillah dedim. Gönderdim. Tavuğunu da attık. Göremedik. Nice dedi be. Abi süper ya. Böyle çok iyi farm atamamıştık. DM falan kestik ya. Bir tık böyle modum düşmüştü. Bugün yüzmeyi yakalayamadık diye. Ama şuna 4 tane upgrade scroll, 2 tane de şey harcadık. Bus harcadık. Yani 5, hadi olsun 10 mu? Hemen şöyle size tekrar göstereyim. Video az önce kendiliğinden kapanmış. Chitin Shell Pauldron göstermiştim ama yine bakalım ne kadar kar ettik. Artı 6, artı 7, artı 7 neredesin? 62 mi? Ya bu arkadaş çok ucuza koymuş. Ben geçenlerde 68'den falan satmıştım ama 62 bile desek. Ya biliyorsunuz 10M maksimum giderimiz oldu. 50M kar ettik. Ben hatta 55 ya büyük ihtimal 65'ten 68'den falan satacağımı düşünüyorum da. Pazar SC'ye göre gidiyorum ben her zaman. Karı da ona göre yazacağım. 50M kar yazacağım buradan, bilginiz olsun. Muhteşem oldu. Bizi kurtardı en azından bugün. Vallahi sevindim. Hemen şu shell'leri de kırıp içinden bir tane drop alırsak muhteşem ötesi olur. Hatta bunu niye buraya koyuyorum? Yükeye kaldıralım. Hemen koşturuyoruz. Narki amcamıza geldik. Ya burada bu arada şeyin bir faydası oluyor mu? Bilgi verirseniz sevinirim. Herkes olmuyor diyor. Olan oluyor diyen de var. Yani biz basalım yine de. Hurafelere uyalım. Hadi bakalım. Yıllardır alamıyoruz ya şu şeyi. Dekoyu. Adını bile unutuyorum bak. O kadar uzun zamandır almadık. Hadi oğlum. Bakalım. Gelmedi. Kırdırmayacak değil mi şimdi? Şunları bir çöpe atalım. Tamam. Kaç tane kaldı? Bundan sonra 4 tanemiz kalıyor. Evet.
Sonuncudan ondan da gelmiyor. Yapacak bir şey yok. Çitinlerimiz vardı bir de 3-5 tane. Onları da basalım. Bu arada şöyle bu artı 4 kalmış. Bunu da basalım. Yandı maalesef. 2 tane artı 6'mız var. Artı 7'ye geçirirsek yine 7-8 M pot parası yapıyor biliyorsunuz. Hemen 7'ye gönderelim. Nerede basalım? Burada basalım. Böyle bakmadan. Basma hakkımız mı bitti gerçekten ya? Nasıl oluyor? O kadar şey basmadık ki ya. Artı. Yo, o kadar şey basmadık. Oyuna girdim. Çitin şeli bastık. Allah Allah. Geçirdik. Burada ne yapmışız? Chat window is hidden. Allah Allah. Mal yaktık. Çitin şeli geçirdik. Sonrasında bunlar da mı basma hakkı olarak geçiyor acaba? Çok tuhafmış. Bunlar da galiba basma hakkı olarak geçiyor. Ondan dolayı hakkımızda olmuş galiba. Emin de olamadım. Biliyorsanız yazın siz. Ben bir relog atıp geliyorum. Relog attım. Oyuna girdim hemen. Şunları tekrar geldim. Basalım hızlıca. Bu neymiş? Rice Chitin. Tamam. 3'te basalım. Bir kere preview yaptım. Geçerse herhalde 7-8 M eder. Bastık. Maalesef yandı. İkinciyi de gönderelim. Bunu da 5'te basalım. Preview yapmayacağım. 3, 2, 1 dedik. Gönderdik. Bunu aldık. Fiyatına bakalım. Press Chitin. Artı 7'leri kaç paraymış? Ayaklık para ediyor galiba. Şöyle bakıyorum. 5 mi? Ayaklık yok. Ayaklık 6M 800K. Int ama bu. Yok mu ayaklık? Aa, ayaklıklar daha çok para ediyor. 9M. 9M para ediyor. Güzel. Teşekkür ederim. Ben kendim satarım. Gayet iyi oldu bu da. Her zamanki gibi video kapanışımızı yapmak için S3 Maradona geldik. Gün boyunca yapmış olduğumuz etkinlik ve farm droplarını şöyle VIP'imizde topladık. 131M gibi muhteşem bir tutara ulaştık. Tabii ki de upgrade sayesinde. Yani son dakika şunu basmamız bize yaklaşık 50M artık attı. Normalde 80M civarlarındaydık. Ama yine de yüzümüze güldü Anvil. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.
Video kapanışını yaptığımıza göre şimdi çekiliş hakkında detaylı bilgileri verelim arkadaşlar. Sesim hala boğazımda bir gıcıklanma var. Kusura bakmayın şimdiden. Öncelikle şu an izlediğiniz videoya bir like atmanız gerekiyor. İkinci seçenek tabii ki herkesin tahmin edeceği şekilde kanalımıza abone olmuş olması gerekiyor.
Yorumlara #VatanGame ve Instagram kullanıcı adınızı yazarsanız size ulaşabileyim. Kodları oradan yollayacağım. Çekilişi videoyu alıp çektiğimi zaten göstereceğim. Bu arada katılım hakkınız bir hafta. Yani şu an bu videoyu Şubat'ın 23'ünde izliyor olacaksınız. Çarşamba günü. Haftaya çarşamba videomuzla birlikte çekiliş kazananları açıklayacağız. Açıklandığı sırada da Instagram'dan zaten irtibat kurmuş oluruz sizlerle. Böyle bir çekiliş yapıyoruz. Şu an Vatan Game'le daha yeniyiz arkadaşlar. Bu çekilişler her ay devam etmesi için ben her ay yapacağım. Daha da artacak bu. Her ay devam etmesi için şöyle bir şey yapmanız gerekiyor. Şurada her açıklamada benim var. Link yazıyor. Buna tıklayıp buradan kayıt olursanız bana bu çok büyük bir artı sağlıyor. Ayrıca hatta şöyle bir şey yapalım. Buradan kayıt olan kişiler arasında gelecek ayki KC'lerle birlikte 1200 ya da 1800 KC'lik, bunu gelecek ödemeye bağlı. Yani size bağlı. Sadece buradan katılım yapanlar arasında bir çekiliş yapalım. Bu arada şöyle bir şey var. Kanalımızın katıl butonu aktif oldu. Buradan bağış yapmak isteyenler katılabilir. Şöyle de bir planımız var. <clears throat> Şurada Diamond 150 lira yazdık biz. Bunu belki düşürürüz, belki artırırız. Buraya katılanların parasını biz almayacağız. Mesela buraya 10 kişi katıldı abi. 1500 lira var. 1500 lirayı katılan 10 kişi arasında çekiliş yapıp KC olarak veya item olarak veya işte VatanGame bakiyesi olarak falan verebilirim. Böyle de bir planım var. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Yazarsınız. Herkese bol şans diliyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere.